Evet, Kavaklar genel olarak e, Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan'ın yaptığı hizmetlerden memnunlar ama genelde Samsun'a, yani daha doğrusu Samsun'un merkezine bakarak e, değerlendirme yapıyor vatandaşlar.
Evet.
Bunu gördük hemen hemen bütün ilçelerde.
Hı hı.
E, onun dışında Kavak Belediye Başkanı Şerif Ün de e, daha önceden Kavak'ta iki dönem belediye başkanlığı yapmış bir isim. Yeni, e, son seçimde de Yeniden Refah Partisi'nden seçime girip kazandı. E, bu noktada e, vatandaşlar genelde e, belediyenin borçlarından dolayı çalışamadığını dile getiriyor Şerif Ün'ün.
Evet.
Onun dışında bir, bir vatandaşın yorumu vardı, aklıma kazındı, onu söylemeden edemeyeceğim. E, vatandaş bizi ilk adıma bağlasınlar diye bir çağrısı vardı. İlk defa böyle bir yorumla karşılaştım. O da e, hafızama kazınmış, onu da söyleyeyim. E, peki sosyal medya ne diyor Kavak'la alakalı?
E, sosyal medya kısmında e, ya Şerif'in e, ilçeye bir yatırım getirdiğinden bahsediliyor bu tekstil fabrikasıyla birlikte.
Evet, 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 doğru.
Evet, daha çok o yorum öne çık, e, çıkıyordu sosyal medyada.
Hı hı.
E, bunun dışında yani bir otopark beklentileri var. E, yine kapalı pazar yeri sorunu ve hayvan pazarının açılmasını talep ediyor e, vatandaşlar.
Hı hı.
O anlamda da ama te- genel olarak Şerif'inle ilgili yani tecrübe vurgusu yapıyorlar.
Hı hı.
Yani gayet tecrübeli, daha önceki dönemine atıf yaparak e, ilerleyen süreçte daha iyi işler yapabileceğini söylüyorlar.
Hı hı.
E, bunun dışında bütçeyle ilgili yine yorumlar gelmiş.
Evet.
Yani hani elinden evet önce borçların ödenmesi gerekiyor.
Borçları çok fazla var, onları ödemeye çalışıyor diyen var.
Evet.
Evet.